Artvin'e P K K sempatizanları gitmiş. Orada destek vermişler. Sur'dan Artvin'e coşkuyla birleşeceğiz diye pankartlar varmış. Artvin'in tertemiz insanların içerisine lağım karışırsa o lağıma müsaade etmeyiz. O lağımı gider temizleriz. Artvin'de lağım istemiyoruz. Artvin'in tertemiz insanları var. Nurlu, namuslu, haysiyetine, şerefine düşkün, vatanperver, delikanlı, yiğit insanlar var. P K K'nın köpekleri, salyalı köpekleri halkın arasına karışmaya kalkarlarsa, Artvin halkının o güzel beldesini kirletmeye kalkarlarsa, kanunen hukukla gereğini yaparız. Artvin halkı orada tamam der mesela, burada yeşilliği bozulmasın diyebilir. Güzel olsun diyemiyor. O güzellik için o şey yapabilir. Ama P K K'lı çakallar aralarına girerlerse tek tek yakalarız. Dangalaklık istemiyoruz.